Sarkmaması lazım. Ve öyküye cuk diye oturması lazım. Nasıl yapacaksınız? O yan karakterin de ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Diyelim ki bir gecekonduyu yazıyorsunuz. Gecekondu, yani mekan gecekondu. Şimdi gecekonduda köşede karşılaşacağınız adamın altında B M W olmaz ki. Ona göre bir şey olur. Veya ne bileyim giydiği ayakkabı Vakko olmaz ki arkadaşlar. Ne olur? Mahmutpaşa'dan alınmış bir ayakkabı yapacaksınız. Ee, bunu bilmezseniz öykünüz ham kalır. Pişmemiş kalır. İşte demin Bahar Hanım'ın dediği gibi demlenmemiş kalır. Ee, evet, başka sorusu olan arkadaş alıyorum. Evet Kamran Hocam.
Ben e, başka bir yerden değineceğim. E, ama içinde mesela şimdi burada bir dizi seyrettiğimizde e, orada ön karakterlerden, baş karakterlerden birini e, beğenerek, kızarak, gülerek, severek bir şekilde sokuyoruz.
Evet.
Fakat işin içine girildiğinde, ben birçok dizide oynadım. İşin içine girildiğinde e, yani seyrederken diyelim sekiz on bölüm seyretmişsiniz. Sonra da size fırsat geçmiş. Siz de on on bir on iki seyrettiğiniz, canlandırdığı karakterle kişiyi yakinen tanıdığınızda çayı beraber içip, yemeği beraber yiyip, işte konuşmalarda biraz kültürüne dikkat ettiğiniz veya işte anlattıklarından biçtiğiniz zaman hayret verici farklar oluyor. Yani kendime şöyle demiştim o zaman, hala da diyorum. Demek ki bir karakteri e, yaratabilmek için özellikle işte bu sizin anlattıklarınızdan ve grup içinde paylaşmaya başladım neticede.
Evet.
Çok derinlemesine düşünmek lazım. Yani hemen isim, soyadı, tahsili gibi olmuyor da çünkü o kadar farklı insanlarla tanıştım ki yani bambaşka bir şimdi seyrederken e, bunu yaşatan insan acaba nasıl bir tip diye, yani tamam şahsına bir araya gelmemişim.
Yok.
Acaba nasıl bir insan diye de çok merak ediyorum. Ama kimileriyle beraber oldu, kimilerine sadece seyrediyorum. Çok da sizi seyretmem aslında ama e, tabii safına şeyine baktığım e, doyurucu bir met şeyse gelenleri seyrediyorum tabii ki, seyretmiyoruz değil. Çok farklı şeyler çıkıyor ortaya. Şimdi mesela ben e, sizin bu verdiğiniz kırk beş hatta yüzü geçer dediğiniz e, bölümü şeyde farklı farklı düşünmeye çalıştım. Yani hem e, birebir yaşadığım kişi, tanıdığım, uzun yıllardır tanıdığım kişi ama aslında benim onu tanıdığım dünyasının dışında da bir çok önemli. Yani benim için çok önemli. Yani o ayrıntıları düşünmeye çalıştım daha doğrusu.
Evet. Şimdi
Bilinmeyen yanları.
Şimdi bakın arkadaşlar, önümüzdeki haftaya herkesten bir karakter istiyorum bir. Bu listeye göre bu liste daha uzayabilir. İki, Makbule öyküsü okunacak ve Makbule'nin özelliklerini üç cümle de olsa yazabiliyor olmamız lazım. Yani bizim gözümüzün önüne gelen mak bir de öğretmen karakterinin görünen ve görünmeyen yüzü. Bunların ikisiyle birlikte ve tabii o şey çalışmaları ayrı, kavvade çalışmalarımız, kapak çalışmamız, arka kapak, ön söz çalışmalarımız ayrı. Onlarla birlikte sizleri bekliyorum arkadaşlar. Evet. Hepinize iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar hocam. Emeklerinize sağlık. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar herkese. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Seriyeciğim, şeyi izliyor musun, Crown'u?
Efendim?
Crown'u izliyor musun? Netflix dizisi.
E, yok, izlemiyorum.
Hı. Aa, çok güzelmiş. Ben çok beğendim. İzleyen var mı?
Chrome.
E, izlemedim.
Şey dönem İngiltere, İngiltere'nin otuzlu yıllardan hatta daha önce bir bak.
Aa, evet, evet, benim kız izliyor. Tamam, benim kız izliyor. Çok güzelmiş. Doğru. Vallahi.
Hakikaten çok güzel.